Yanımda Kezban abla var. Sabah erken saatlerde geldik ve bize güzel bir kahvaltı hazırladı.
Köy kahvaltısı sevenlerin uğrak mekanı Çakırlar. Ev yapımı zeytin, peynir, çökelek, gözleme. Yeşilliklerin içinde ahşap köşkleriyle hafta sonunu keyifle geçirmek isteyenlerin tercihi.
Bir tane tabaktan insanlar servis tabağı olmadan yiyordu.
VTV ekranlarında yayınlanan Esnafın Gerçeği ekibi bu hafta Çakırlar'da Keziban Kan'ın gözlemevini ziyaret etti.
Herkes uzanıyordu, yiyordu. Şimdi servis tabağı istiyorlar. Ondan sonra
Yanımda Kezban abla var. Sabah erken saatlerde geldik ve bize güzel bir kahvaltı hazırladı. Karnımızı doyurduk. Şimdi de program için ondan bilgiler alacağız. Neler sizin imalatınız?
turunç reçeli, ezme, incir reçeli, zeytin. Zeytinleri hep kendimiz yaparız. Katkısızdır. Ezmelerimiz var, işte zeytinlerimiz öyle.
Keziban abla kendi hazırladığı zeytini, peyniri, bazlaması, gözlemesiyle misafirperverliğini gözler önüne serdi.
Köyü özleyenler. Ailecek gelip huzur bulduğu tek yer burası. Ailecek geliyorlar, çocukları bahçede oynuyor, park yerlerimiz var. Geliyorlar, oynuyorlar, gününü birlik geçiriyor. Kalk git demek demiyoruz biz. Gelen insanlara bakıyoruz, artarsa hemen köşk yapıyoruz, sandalye masa arttırıyoruz.
18 yıldır gözlemecilik yapan Keziban abla açtığı mekanla evine katkı sağlamak isteyenlere de iş fırsatı sunuyor.
Şimdi hep beraber kazanıyoruz yani. Tek başına aldığın para cebine gitmiyor ki. Herkese, herkese faydan oluyor.
Keziban Kan misafirlerini mutlu etmek için onların taleplerini dinliyor, işletmesini çağa göre yeniliyor.
Bir tane tabaktan insanlar servis tabağı olmadan yiyordu. Herkes uzanıyordu, yiyordu. Şimdi servis tabağı istiyorlar. Ondan sonra çatal bıçağının düzgün istiyorlar. Her şey dört dörtlük istiyorlar. Eskinki gibi değil. Hani zaman gerekir diye neyse yapıyoruz zaten. Yani bakıyoruz istek neyse hep sunuyor. Ya zaten müşteri istiyor zaten. Diyor ki ya şunu değiştir veya şu şöyle olsun. Ya gelince daha huzur bulalım. Diyorsun, yönleniyorsun zaten. Yani zaman gelişiyorsun. Yadırgadığın bir şey 3 sene sonra, 4 sene sonra bakıyorsun içindesin.
En küçük ayrıntının bile düşünüldüğü bu yerle ilgili merak ettiklerinizi pazar günü saat 10'da Şenol Civcir'in hazırladığı Esnafın Gerçeği'nde bulabilirsiniz.